Herkese merhabalar arkadaşlar. Kentasya'nın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar uzun bir farmdan sonra geldik. Bayağı bir sandığımız falan filan var. Hadi yavaştan açılıma başlayalım. Bakalım bir şeyler çıkacak mı? Güzel. Her şeyi pıt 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 ilerletelim. Kan yüzüğü bizde varmış. Taktık. Bu da bizde varmış. Kuşak kit karıcı arkaya atalım. Bunlar var ama bunları satmayı düşünmüyorum. Biraz kalsın. İleride ilerletirken işimize yarayacak. Bundan da çıktı güzel. Çok iyi. Devam edelim. Bol bol at yani bakalım. Ha, güzel. Bu bizde yoktu. Bat, Kara Ork Reis. Ha, bunu arkaya atalım ya. Bunu açmayacaktım. Her neyse bunları açmayacağım arkadaşlar. Dediğim gibi bundan önce demiştim. Bekleteceğim. Bunlara bakalım. Buradan neler çıkıyor. Güzel. Güzel. Okuyalım bunu. Çok güzel güçlendirici aldık. Çok güzel. Petyo açıcı. Güzel. Okuyalım. Oo, artı efsun küresi. Çok güzel. Bir tane kendime zehir yapıyordum. Bu çok iyi oldu. Bunu hemen bir kademe efsun atıp yaparız. Bunu şimdilik arkaya atalım. Birazcık kalsın. Güzel. İki seviye yüzük. Çok iyi. Lucifer sandığını arkaya atalım. Sandıkları hemen arkaya atalım. Şu anlık işimiz yok. Evet. Bu da varmış. Bu da dursun. Bunlar da dursun. Birazdan açarız. Şimdi envantere bakalım işimize yarayan ne var. Bu bir kalsın. Bunları pazara atabiliriz. Şunlar dursun. Ama bunları bir pazara atabiliriz. Piyasasına bakalım. Bunları şöyle 3. envantere atalım. Dediğim gibi bunlar ileride işimize yarayacak. Cidden bunlar para ediyor ileride. Şimdilik kalsın. Kadehleri zaten taktık. Bunu da satabiliriz. Bunları sileceğiz. Şimdi bakalım. Parıltılara. Şunu çıkar, bunu tak. Tamam. Kadehleri de satabiliriz diye düşünüyorum. Çok güzel.
Tamamdır. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, hani nerede baksanız hiçbir şey yapmadığımız halde bir sürü item çıktı. Bu bir itemlerle hasarımız 1.3 oldu. Videoya girdiğimizde 900 milyon hasarımız vardı. Bayağı bir arttıracağız şimdi. Bakalım başka neyimiz var. Aslında bunu yapabiliriz ya. Şey var mı? Satıcıda. Bakalım. Yok gibi, at gitsin bakalım kaç gelecek. Maalesef atamıyoruz. Neden atamıyoruz? Çünkü beceri hasarı diyor. Neden, neden, neden? Bir dakika. Büyük ihtimalle şu an atabiliriz. <laughs> Çok güzel. 90'dan 150'ye çıkartmak içinmiş ve ben bunu fark etmedim. Çok iyi. Her neyse. Sandıklara geçelim. Hoppala. Üstümüz doldu. Bunlar sanırım depoya atma vakti geldi ya. O sandıklardan bayağı şey çıkıyor. Çok iyi ya. <laughs> Kafayı yedi. Bunları bir depoya atalım ya. Yoksa envanterde yer kalmayacak. Aynen öyle. Çok güzel. Oo, burada doldu taştı. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Depoya bunları atarsak çok iyi olur. Sadece önce bir otofarm durduralım. Aynen öyle. Depoyu aç. Bunların hepsini depoya sallayalım. Çok yer kaplıyor. İleride ayarlayacağız. Maksat şimdilik aradan çıksın.
Şunlar dönelim. Oh, çok iyi. Şimdi arkadaşlar öncelikle Reborn'umuzu yapalım diyorum ben. Sırayla gidelim. NPC. Hatta biyoloğu da yapabiliriz. Şöyle bir 50 tane alalım. Biyoloğu bitirebiliyor muyuz? 2. Son 3 tane de almamız da gerekiyormuş. Hemen alalım. Biyolog market. Satıcı. 3 tane daha alalım ve bitirelim biyoloğumuzu. <clears throat> Bakalım. Aynen öyle. Biyologdan sonra hasara bakın. 1.5 milyon. Çok güzel. Sıra. NPC. Genel tüccara girelim. 2. Bundan da bir 40 tane alalım. 40'ar tane alalım. Zaten işimize yaramayacak. Çok satılacağını düşünmüyorum. İnsanlar kendileri yapıyor. Toplu sistem reborn. Toplu ver. Güzel. Toplu ver. Çok güzel. Bu da bitti. Bitmedi pardon. Neyimiz bitti? Karmak incimiz mi bitti? Sanırım inciler bitti. Aynen öyle. Onlar tane istiyor. Tamam, bunu yapacağız. Son bir tane kaldı. Hasarımız ne oldu? 1.6 milyon. Yeterli. Kafi. Dereceyi yiyelim. Aa, derecemiz 10 oldu. Çok güzel. Çok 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 güzel. Ruh taşı geldi. Acaba ruh taşı şu an craftlanıyor mu? Bu çok önemli. Craftlanıyor, çok güzel. Heh, evet, etkinlik. Ben iki tanesini almıştım zaten diye hatırlıyorum. Bakalım yine de. Aynen, ilk iki tanesini almışız. Etkinlik sorumlusu. 1, 2, 3. Alabildiğimiz kadar alalım. Çok güzel. Hepsini bir takalım bakalım hasarımız ne olacak. Çok iyi, 2.2 milyon. Devam. Daha kuşağımız var. Daha kuşağımızı da yapacağız. Biyolog da bitti. Bunlar ileride craft'ı gelir diye düşünüyorum. O yüzden bunları saklayacağım. Evet. Biraz ince açalım. Tabi bayağı bir ince açalım. Aynen öyle. Aklıma gelmişken market. Buradan güçlü inciler alalım. Hangisi kalmış? Siyah kalmış ve sanırım beyaz. Aynen öyle. Bunları da bir çıkaralım arkadaşlar. Öncelikle Berserker. Baba.
Ondan 1K istiyor. Tamam. Hepsini önce bir fullleyelim. Altın Merkür Blade istiyor. Onlardan var diye biliyorum bizde. Aynen. Sanırım onun stok sorumlusundan fullleyeceğiz. Genel tüccar stok sorumlusu. Bakalım ne kadar alabildik. Çok iyi. Oo, korbaya istemeye başladı. Bu biraz dursun. Artı 7'de ortalama zararı arttıralım. Artı 7'de kalsın. Şimdi Berserker'e geçmek istiyorum ben. Aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi ortalama zararı geçelim. Hayda, bitti. Çok güzel. Bunları bir takalım bakalım hasarımız ne oldu. 3.6 milyon. Çok ciddi bir hasar bu arada. Aşırı ciddi bir hasar. <clears throat> 3.6 milyon harbiden çok fazla. Oo, bayağı bir malzememiz var. Daha yapılacak çok şey var. Bosslarımız gelmiş, çok iyi. Daha iç itemleri dönüştüreceğiz. Daha yapacak çok şey var. İnce kum. Oo, dur. Şebnemler. Daha şebnemimiz var. Hanso'ya girelim. Berserker'i almışız. Sanırım hepsini alabiliyor muyum acaba? Bence alıyorumdur. Bunu alalım. Ortalama zararı alalım. Berserker'i aldık. Metin'i alalım. Canavarı alalım. Patron da alalım, kalsın. Tüm hepsini aldık. Evet, çok iyi. Artı basmak için ne istiyor? Basılabilir. Dedik ve bitti. <laughs> Çok güzel. Harbiden çok güzel. Tamam, gayet iyi. 2,5 milyondan nereye geldik acaba? 3-4 milyona kadar dayandık. Aşırı iyi. Sıra ince kumaşlara geldi. Bayağı bir ince kumaş alacağız. Hayvan amcamıza gelelim. <laughs> Çok iyi. Kuşağımızı artık 100 yapmamız gerekiyor. Ona daha adam akıllı bir şey yapacağız. Daha itemlerimizi ayarlayacağız. Dönüşümlerini yapacağız. Sanırım ortalama Efsun kürem olmadığı için ben bunu 80 ortalamaya bırakmak istiyorum. Maksat dönüşüm için. Aynen öyle. Şu an aşırı iyi.
Yok artık. Bu kadar kolay mı? 86. Bu arada aşırı iyi şu an. Bunu dönüştürebiliriz diye düşünüyorum. Hadi o zaman. Yapacağımız burada başka bir şey kaldı mı? Hayır. Köye doğru gidelim. Ortak bölge üretim kasabası. Şimdi öncelikle bir bakalım dönüşümler nasıl. Hiç bakmamıştım ben. Dönüşümcüler nerede? Orada hiç köye girip dönüşümcülere bakmadım ya açıkçası. Her neyse. Önce kuşağımızı ayarlayalım. Lakin o kuşak nereye gitti? Çok güzel. <laughs> Evet, kuşağı kaybettik. Çok iyi. Şimdi burada değil, büyük ihtimalle burada olması lazım. Ya üstünde de belirgin bir şey olması lazım. Ben göremiyorum ama. Ben sizi bekletmiyorum arkadaşlar. Ben şu kuşağı bulayım geleyim. Evet arkadaşlar, kuşağı buldum. Tamam. Hadi bakalım. Götürebildiğimiz yere kadar götürelim. Çok güzel. Merak ya, geçiş oranı çok az. İlk videoda hatırlıyorsunuz. Zor geçiyor. Da çok fazla ince kumaşımız var. Bu bizim için şu an sorun değil. Güzel. 33 yemiş oldu. Şu anlık bayağı iyi. Ama çok yakıyor ya. Aşırı derecede yakıyor. Yani bu bizi bayağı bir uğraştıracak. Hayda.
Arka ekrana geçtik ya, yakıp yakıp duruyor şu anda. Ön ekranda böyle olmaz. İyi, 45'e kadar getirdik. Gayet güzel, 52. Tamam. Hemen serisinden bir kuşak marketten 50 tane daha alalım. Çok iyi. Tabi bir tane artmış, bu kötü işte. Harbiden bu kuşak bayağı yoruyor ya insanı. Ya bir bir artması kötü var yani, 5-5 falan artsa gayet iyi olacak. Güzel, 71 az kaldı. Açıkçası kuşaktan sonra hasarımı çok merak ediyorum. Bir 50 tane daha alalım biz. Yeterli iteme sahip değilsin. Harbiden bitti mi ya? Ben bitmez diye düşünüyordum bu arada. Çok iyi. Tamamdır. Hadi gidip bir hasarımızı test edelim. Son 3 tane kalmış. Bunlar da kalsın. Cidden merak ediyorum hasarımız ne oldu. Çünkü 10 ortalama veriyor, deli bir şey çıktı. Az bir ortalama değil. Güzel. 4.3. Gayet güzel.
Hemen arkadaşlar 2 dakika geliyorum. Evet arkadaşlar, hasarımızı 8T'ye kadar ulaştırdık. Bakalım ne yaptık. Aslında çok bir şey yapmadım. İç itemlerimi, silahımı falan hepsini Kara Ejder 1'e yükselttim. Sadece artılarına basamadım. Çünkü korum bitti. Yani normal yukarı map'te kasacağım. Orada kasmam gerekiyor. Lakin Kora, Bozkaya falan ihtiyacım var. O yüzden ortalama bir saat falan burada bir farm yapacağım. Ondan sonra toplu sistemlerde aynen. Buradan rütbeyi falan yükselteceğim. Simyaları yükselteceğim. Korla birlikte. Birkaç yükseltmeler yapacağım. İç itemleri biraz daha basmak istiyorum. Çünkü cevherlerim var. Ondan sonrasında bu map'ten çıkacağım. Yukarı map'e çıkmam gerekiyor. Biraz burada farmımızı yapalım. Bayağı bir farmdan sonra gelirim ben. Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra tekrar geldik. Neler yaptık? İçlerimizi, silahımı ve kaskımı, kemerimi dönüştürdüm. Silahımı artı 9'a kadar bastım. Kask ve kemer de artı 6'da. Onun dışında kuşağımı 92'ye kadar getirebildim şu anlık. Başka ne yaptık? Şebnemlerimizi aldık. Bayağı bir artılarını bastık. Burayı fullledik. Buralar full. Buralar full. Buralarda aynı şekilde. Bir de nere vardı? Burası arkadaşlar. Buraya bayağı bir artı bastım. Bunlar deli gibi hasar koyuyor. Çok fazla oran arttırıyor. Yani bir 5-6 saatlik bir farmla deli gibi hasar arttırabiliriz. Simyalarla biraz oynadım. Çok bir şey yok aslında hala. Aynı diyebiliriz. Hasarım şu anlık 19T. Harici ne yaptık? Evet. Snake. Snake'i 8 Prismatic 8 yakaladım 2.9 STR ile. 22'ye kadar getirebildim. Çok fazla bozkaya gidiyor. Maalesef bu biraz bekleyecek gibi. Ayrıca 8 level bir Egzar yavrumuz var. Bu da şu anlık gidiyor. Metinle fullledik, öbürleri de yavaş yavaş artıyor. Onun harici çok bir şey yapmadık açıkçası. Şu anlık 19 T hasarımız var. Burada bir 6-7 saatlik farmdan sonra artık görüşmek üzere. Bu videoda bu kadarlık olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.